Aile sıcaklığını kent yaşamıyla birleştiren, temiz havasıyla şehir gürültüsünden uzak bir yaşam sunan Yaşam Kent sitesi, yaklaşık 23 dönüm üzerine kurulmuş bir yaşam merkezidir. 15.000 metrekarelik sosyal alan içerisinde çocuk oyun grupları, kamelyalar, futbol, basketbol, voleybol sahaları ve açık fitness alanlarıyla zamanı nasıl geçireceğinize siz karar verin. Yaşamkent sitesinin güvenliği sayesinde gönül rahatlığıyla aileniz ve dostlarınızla birlikte nezih bir yaşam sürebilirsiniz. Yaşam Kent'te bütün ihtiyaçlara cevap var. Alışveriş, kuaför, kafeterya gibi ihtiyaçlarınızı tamamen sitenizden karşılayacaksınız. Modern kafeteryanızda vakit geçirdikten sonra yürüyüş parkurlarında ve açık fitness alanlarında spor yapabilirsiniz.
Sevgiyle planladık, kaliteyle donattık. Bingöl Yaşam Kent sitesinde sadece 300 aile huzuru ve sükuneti doyasıya yaşayacak. Bingöl MÜSİAD'ın değerli iş adamlarının güvencesiyle hayat bulan Yaşam Kent sitesi, okula ve aile hekimliğine 700 metre, havaalanına 7 kilometre, ayrıca şehir hastanesine sadece 2 kilometrelik konumuyla şehrin en prestijli bölgesinde bulunmaktadır. Yaşam Kent sitenizin sosyal alanlarında vakit geçirdikten sonra evinizin sıcaklığıyla buluşabilirsiniz. Ferah ve manzaraya hakim salonunuzda bir şeyler seyredip dinlenebilirsiniz. Her biri aile yaşamına uygun şekilde tasarlanan 3+1 140 metrekare ve 3+1 169 metrekarelik dairelerimizin tüm planlarında bir evden beklediğiniz her şeyi bulacaksınız. İsterseniz geniş ve optimum yaşam alanlarına sahip diğer odalarınızda da vakit geçirebilirsiniz. Balkonunuzda gazete okuyup site avlusundaki eğlenceli yaşama şahitlik edebilirsiniz. Ve tabii ki aynı zamanda balkonunuzdan çocuğunuzu da oyun alanlarından izleyebilirsiniz. Kartonpiyer tavan, Fransız balkon, vestiyer, yüklük, laminat parke tabanlar, doğalgaz kombi uyumlu güneş enerjili sıcak su sistemi ve her odası ışık alan modern bir daire sizi bekliyor. Bingöl'ün yeni yıldızı Yaşam Kent sitesinde 25.000 lira peşinat ve 100.000 lira faizsiz 60 ay taksit imkanı ve geri kalan kısmı da esnek ödeme koşullarıyla ödeme şansı veriliyor. Sıfır faiz ve vade farksız ödeme koşullarına sahip olmak için siz de bir an önce yerinizi ayırtın. Yaşam Kent sitesinde her gününüzü kır bahçesinde tatil havasında geçireceksiniz.
Huzurlu yarınlar. Yaşam Kent Sitesi.